Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hiç video çekmiyorum. Bugün de dost oynuyoruz Roblox'ta. Arkadaşlar bize ilk kapıda dalıyorlar. Her kapıdan geçerken aşağı bakıyorum korkudan. Aa! Ama hiçbir şey yok ki lan. Aa, beşinci kapıda bence bir şey var. Tuzaklı kapı mı? Yok ya. Arkadaşlar benim en sevmediğim kapı tuzaklı kapı. Oğlum hiç bir canavar gelme. Ay. Ha, nerede bu canavarlar? Bence şurada. Geç. on birinci kapıdayız. İnşallah sondaki yüze gelirim. Oğlum hiçbir şey yok. Daha iyi bizim için. Arkadaşlar ses geldi, dolaba girelim. O önümüzden geçti. Çıkalım hemen. Lan yine de ışık var. Arkadaşlar dolaba geçtiğinizde o geliyorsa ama ondan yeşil geçtiyse siyah yerine ondan üç kere geçecek. Onu bekleyin, asla çıkmayın. Işık mı yanıp söndü? on dokuzuncu kapıda bir tane canavar gördük. Bence burada ödüm patladı. Şuradan mı çıkacağız? Ana kapı varmış lan. Lan eğilmek. Gel. Aşağı bak bence. Yok. İçimden bir ses diyor ki. İçimden bir ses diyor ki dolaba gir. Ama dolap yok.
Lan ben odadayken beni yakalayamadı. Ben odadaydım, yakalayamadı. Lan burada!
Ne?
Lan oğlum şu kapıdan geçtim. Bir tane canavar gördüm, kaçtım demem. Anahtar nerede? Lan etrafıma bak.
Örümcek ama pis.
Etrafa bak. Ya! Ya oğlum etrafıma bakıyorum, bir şey yapmıyor.
Çekmece açtım, örümcek çıktı.
Ben de direkt pis dedi. Lan abi odayı buldum. Abi oda bu oda. Lan yanlış odaya gelmişim. Aa bu etraf etraf etraf. Herhalde bir tane arkadaşa geldi. Şurada bir şey mi gördüm? Lan etraf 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 etraf. Ya bana nasıl vuruyor? Demek ki o gelince etrafına bakmayacağım. Ona bakmamaya çalışacağım. İçimden bir ses diyor ki dolaba gir. Oğlum hiç göz gelmedi ki. Burada diyor ki içimden bir ses. Lan koş! Işık yanıp söndü. Geçti. Acaba diğer arkadaşı yakaladı mı?
Aha göz var. Can bir.
Ben aşağı bakıyorum. Lan göz varmış. Bir de tek de odada iki buluyormuşum. Bir kere tek odada bulmuştum. Bence bu odada. Lan nerede bu? Hep bu tarafta olur. Lan pardon, diğer tarafta olur hep. Pis diye bir ses duydum.
Lan neden sonundakini ha? Burada da bir tane var. İçimden bir ses diyor ki bu odada. Lan örümcek sıçradı. Aa şu odada. Bu odada. Hangi odadan ışık yanarsa o odada. Mesela burada yani o burada. Lan koltuktaydı. Oğlum oyun bir an yukarı baktırdı beni. otuz üçüncü kapı. Aa, altına bak alta. Çünkü bir şey var. Bence de.
Hı.
Göz var.
Tuzak mı?
Lan şurada gözler var. Ben nerede olduklarını full bilirim. Burada yok mu? Yok. İçeride ya da olmalı. Lan nereye geldi? Ha, orada dedi. Lan pis sesi duydum. Oğlum pis sesi geliyor ama. Lan göz var. Benim takip ediyor göz. Hı. En sevmediğim şey tuzaklı kapı benim. Şurada. Ay. Gel. Aşağı bak. Işık yanıp söndü. Lan pis diye bir ses geldi. Anahtar yok. E bir oda var. Nasıl anahtar? Ne bulmuş bizimki. Aşağı bak. Bir dolap yok mu? Bence burada bir şey gelecek.
Tuzak.
Telefondan kaçıyorsun.
Lan ne şeyi? Lan yanlış tarafa kaçtım. Şelale arkadaşlar. Diğeri de öldü. Arkadaşlar ikinci kez oynayacağız. Şaka yaptım şaka. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.